Haftanın 7 pratik bilgisi. Sen de dene, beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Merhabalar arkadaşlar. Hiç kavanoz kapağı açmaya çalışırken zorlandığınız oldu mu? Benim başıma hep gelir ama artık dert değil. Size harika bir ipucu vereceğim. Öncelikle kavanozu ters çevirin. Sonra bir kaseye sıcak su doldurun. Şimdi kapağı suya batırın ve yaklaşık 30 saniye bekleyin. Sıcak su, kapağın biraz genişlemesini sağlar ve açmayı kolaylaştırır. 30 saniye sonra kapağı rahatlıkla çevirebilirsiniz. Artık kavanozlarla güreşmeye son, çocuk oyuncağı. Deneyin ve nasıl olduğunu yorumlarda benimle paylaşın. Afiyet olsun.
Beyler, bayanlar, mutfakta devrim yaratacak bir şey göstereceğim. Artık mutfakta yağ sıçramalarına son. Akşam yemeği hazırlıyorsunuz ve bam, her yer yağ içinde. İşte size kurtarıcı bir ipucu. Tavaya bir tutam tuz serpin veya bir parça ekmek atın. Tuz nemi emer, ekmek de yağı çeker ve sıçramayı daha başlamadan engeller. Çok kolay değil mi? Artık kirlilik yok, stres yok. Bir dahaki sefere yemek yaparken deneyin. Bana sonra teşekkür edersiniz. Mutfağınızı temiz, sinirlerinizi sağlam tutun. Afiyet olsun.
Burnunuz tıkalı bir tünel gibi hissettiriyor mu? Hadi birlikte açalım yolu. İlk olarak buhar yöntemini deneyin. Su kaynatın, bir kaseye dökün ve başınıza bir havlu örterek buharı içinize çekin. Sonra, bitki çayı gibi ılık içecekler için. Bu, sümüğün incelmesine yardımcı olur. Başka bir yöntem mi? Burun yollarınızı nemlendirmek için tuzlu burun spreyi kullanın. Son olarak, sinüslerinize dairesel hareketlerle hafifçe masaj yapın. Bu basit adımlar, tekrar rahat nefes almanıza yardımcı olabilir. Deneyin ve o tıkalı buruna elveda deyin. Merhaba arkadaşlar. Saç fırçanızı süper hızlı temizlemenin bir yolunu biliyor musunuz? İnanın bana, hayatınızı değiştirecek. Tek ihtiyacınız olan ıslak mendil. Mendili açın ve saç fırçanızın kıllarının arasından geçirin. Tıpkı fırçayla mendili tarar gibi. Gördüğünüz gibi bütün saçları topluyor, ortalık kirlenmiyor, uğraştırmıyor. Ve tahmin edin ne oldu? Hiç saç kırıntısı kalmıyor. Bir dakikadan kısa sürede işiniz bitiyor. Hızlı, kolay ve süper etkili. Deneyin ve bana sonra teşekkür edin. Daha fazla pratik ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendini halsiz mi hissediyorsun? İşte ihtiyacın olan sihirli değnek su. Günde 3 litre su içmek, vücuduna inanılmaz faydalar sağlar. İlk olarak, cildinin parlamasına yardımcı olur.
Kuru ciltlere elveda. Işıl ışıl bir cilde merhaba. İkinci olarak, açlık hissini azaltarak kilo kontrolüne destek olur. Ayrıca susuz kalmamak odaklanmanı ve enerji seviyeni artırır. Böylece daha dinç ve aktif hissedersin. Üstelik, sindirime yardımcı olur ve böbreklerinin sağlıklı kalmasını sağlar. Haydi, su şişeni kap ve içmeye başla. Vücudun sana teşekkür edecek. Merhaba ev aşçıları. Yumurta akını her yere mi döktünüz? İşte size hızlı temizlik numarası. Tamam, öncelikle şunu yapalım. Bir kase alın ve kırık yumurtayı dikkatlice içine dökün. Şimdi işte sihirli numara. Boş bir plastik şişe alın, hafifçe sıkın ve ağzını yumurta sarısının üzerine yerleştirin. Sarıyı içine çekmek için şişeyi yavaşça bırakın. Break time. Hurry. Boom! Sarıyı akından saniyeler içinde ayırdınız. Temizlemek için yumurta akını bir kağıt havluyla silin. Ve işiniz bitti. Süper kolay değil mi? Mutfakta artık yumurta kazaları yok. Afiyet olsun. Keskin olmayan bıçakla sebze doğramayı denediniz mi hiç? Tam bir kabus, değil mi? İşte bıçağınızı anında keskinleştirmek için hızlı bir ipucu. Seramik bir kupa alın, ters çevirin ve altındaki sırlanmamış halkayı kullanın. Evet, o pürüzlü kenar bıçağınızı saniyeler içinde keskinleştirebilir. Bıçağınızı 20 derecelik bir açıyla tutun ve her iki tarafını da birkaç kez halkaya sürtün. Anında keskinlik. Unutmayın, keskin bıçak güvenli bıçaktır. Bu ipucunu deneyin ve doğramayı çocuk oyuncağı haline getirin. Afiyet olsun.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.